Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğ, nasılsınız? Bugün bakalım ne oynasak? Hazır mıyız?
Yeni bir maceraya atılmak için sabırsızlanıyoruz.
Evet, yeni bir macera için oyun seçelim. Bakalım ne oyunlarımız var. La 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 la.
Şimdi ne oynuyoruz?
Boyutlar.
Boyutlar.
Vay be, matraklar uçacaklar. Çabuk matrak için doğru boyuttaki platformu seç ve onu oraya sürükle.
Büyük karnabahar.
Burası mı?
Hayır, o matrak başka bir helikoptere binmek istiyor.
Bakalım.
Büyük karnabahar.
Zekice, o matrak tam oturuyor.
Evet, büyük.
Diğerlerini de diğer platformlara yerleştir.
Orta karnabahar.
Orta burası mı?
Hayır, o matrak başka bir helikoptere binmek istiyor.
Hayır.
Orta
Orta burası mı?
Aynen öyle.
karnabahar.
Evet, burası. La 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 la. Şimdi en küçük, en küçük de burası.
Karnabahar.
Baksana, bu matraklar da helikopterle uçmak istiyor.
Evet.
Platformlara oturmalarına yardım et. Hayır, o
Küçük mısır.
Küçük, küçük.
matrak başka bir helikoptere binmek istiyor.
Küçük burası. Evet, yaşasın, başardık.
Orta mısır.
Orta, orta, orta da burası, yaşasın.
Büyük mısır.
Büyük, burası mı?
Endişelenme,
Hayır.
Büyük mısır.
tekrar dene. Doğru.
Burası mı? Evet.
Başka yolcular da geliyor.
Hadi gel, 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 gel.
Helikopterin kalkması için matrakları platforma koy.
Hadi çocuklar, sıra şimdi salatalıkları yerleştiriyoruz.
Orta salatalık.
Orta salata burası mı?
O matrak başka bir helikoptere binmek istiyor.
Hayır, hayır, hayır.
Orta salatalık.
Yaşasın! İlk helikopter yolda.
Büyük salatalık.
Büyük burası mı?
Hayır, o matrak başka bir
Hayır.
Büyük
helikoptere binmek
Yoksa burası mı?
salatalık.
istiyor.
Evet, bulduk. Bulduk. Alkış. La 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 la. Hadi bu da koyalım.
Küçük salatalık.
Evet, yeni oyunumuz başladı. Bu oyunda meyveleri doğru kamyonlara yerleştirmemiz gerekiyor. Çilek.
Çilek.
Çilek bu mu acaba?
Bir kez daha dene.
Hayır. Portakal.
Portakal.
Portakal bu mu acaba?
Mükemmelsin.
Evet. La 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 la.
Çilek.
Çilek. Çilek bu mu acaba?
Hayır, doğrusu Bu değil. Senden harikası yok.
Evet, nar nar narı da bulduk. Ya bu nar nar, evet o da doğru doğru.
Harika.
Portakalımız yukarıdaydı, o da doğru.
Mükemmelsin. Senden harikası yok.
Çilek, portakal.
Mükemmelsin.
Hangisi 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 çilek.
Mükemmelsin.
Çilek nar bu.
Bu herkesin başına gelir. Tekrar dene.
La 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 la.
Senden harikası yok.
Yaşasın, bitirdik.
Yaşasın. Mükemmel iş çıkardın.
Evet, yeni oyunumuz. Ağırlıkları ölçeceğiz. Armut. Evet. La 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 la. Bir, iki. Burada kaç elma var? Bir, iki, üç, dört, beş. Burada bir. Burada bir, iki elma. Demek ki hangisi çocuklar?
İki,
Burası. La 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 la. Şimdi sıradaki. Evet, ağırlıklarımızı sayıyoruz. Bir, iki, üç, dört. Burada kaç tane var? Bir, iki, üç, dört, beş. Bu değil. Burada kaç tane var? Bir. Bu da değil. Burada kaç tane var? Bir, iki, üç, dört. Evet, bu.
dört,
Yaşasın, yaşasın, yaşasın. La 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 la.
Önlük sana kaç tane yemek istediğini gösterecek.
Yeni oyunumuz. Küçük kedimizi besleme. Önlüğümüze bakarak buradan besleme sayısımızı seçeceğiz. Önlüğümüzde kaç yazıyor? Büyüklerimizden yardım alabilirsiniz. iki. iki. Şimdi sayalım. bir, iki, üç. Bu değil. Burada kaç tane var? bir. Bu da değil. Burada bir, iki. Evet bu.
iki,
Ham yap bakalım.
Tebrikler.
Yam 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 yam.
Şahane. Çok iyi.
Doğru, doğru, doğru.
bir.
Evet, bir. Bir tane olanı bulmamız gerekiyor. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu değil. Bir, iki, bu da değil. Bir. O zaman bu.
Tebrikler. Şahane. Çok iyi.
Beş.
Evet. Beşi bulacağız demek ki. Sayıyoruz. Bir, iki, bu değil. Bir, bu da değil. Bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki bu.
Tebrikler. Şahane. Çok iyi. Teşekkürler. Hepsi doydu ve de çok mutlu.